İş Dünyası, Ekonomi ve Girişimcilik. Duygu Yılmaz. bin dokuz yüz doksan sekizde Tunceli'de doğdu. Liseyi Üsküdar Anadolu Lisesi'nde okudu ve iki bin on yılında Kocaeli Üniversitesi Gıda Teknolojisi Fakültesinden mezun oldu. iki bin on üç yılında İstanbul Aydın Üniversitesi Gıda Mühendislik Fakültesini bitirdi. İTÜ Kimya Fakültesinden ikinci lisans derecesini aldı ve aynı üniversitede yüksek lisansa başladı. Öğrenciyken Türk Hava Yolları, Ülker, Gammapak gibi firmalarda çalıştı. Mezun olduktan sonra Balparmak'ta kalite ve üretim alanında çalıştıktan sonra babasının yaşadığı bir olay üzerine iki bin on beş yılında zeytin çekirdeğini araştırmaya başladı. O yıldan beri biyoplastik ve gıdaların raf ömrünü artırma teknolojileri üzerine Ar Ge çalışmaları yapıyor. iki bin on beş yılında kurduğu startup'ı olan BioLife Vestel Ventures'tan yatırım alarak iki bin on yedi yılında şirketleşti. TÜBİTAK, O İ B ve TİM gibi kurumlardan ödüller aldı. Kagider, Garanti Bankası ve Ekonomist tarafından iki bin on yedi yılı Türkiye'nin gelecek vadeden kadın girişimcisi seçildi. Los Angeles'ta global kategoride A B D tarafından ileri malzeme bilimcilik ödülünü alan ilk Türk seçildi. Silikon Vadisi ve Chobani gibi kurumlarda A B D pazarına açıldı ve New York pazarına açılmak için Hub girişimcisi olarak seçildi. Şu an BioLife şirketinin C E O'su ve Türkiye Gençlik Konfederasyonu Genç Girişimciler Kurul Başkanı olarak çalışmaktadır. Ödüller: Boğaziçi Üniversitesi iki bin on altı Enterprise İkinciliği, TÜBİTAK Kadem iki bin on altı Kadın Girişimcilik Birinciliği, Ege İhracatçılar Birliği Gıda Ar Ge Araştırmacı Akademisyen İkinciliği, iki bin on yedi TÜBİTAK Clean Tech Open Temiz Teknoloji alanında A B D Los Angeles ve Silikon Vadisi'nde Uluslararası İleri Malzeme Birinciliği, iki bin on yedi yılı TÜBİTAK Kadın Girişimcilik Birinciliği, O İ B Otomotiv Proje Pazarı alanında Ar Ge Birinciliği, Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldızlı Projeler Startup Birinciliği ve Starcamp Ödülü, Mercedes-Benz Startup Sosyal Fayda Alanı Birinciliği.
Merhabalar, ben Duygu Yılmaz, gıda ve kimya mühendisiyim. Bundan dört yıl önce babamın kahvaltıda zeytin çekirdeği yutması üzerine zeytin çekirdeğini araştırmaya başladım. Araştırmalarım sonucunda da zeytin çekirdeğinin içerisinde güçlü bir antioksidan madde olduğunu keşfettim. Bu maddeden yola çıkarak zeytin çekirdeğinden ülkemizde her yıl beş yüz bin ton kadar atık olarak çıkan ve biyoplastik pazarının yaklaşık yüzde ellisine yaratabilecek bir pazar oluşturmak amacıyla zeytin çekirdeklerinden antimikrobiyal, gıda alanında, gıda sektöründe gıdaların raf ömrünü arttıran, doğada bir yıl içerisinde kaybolan çevreci plastikler üretmeye başladık. Bu plastiklerin otomotiv sektöründen çocuk ürünlerine kadar birçok alanda kullanılmasını sağladık. İnsan sağlığına faydalı olmak için, gelecek nesiller için çok daha temiz bir dünya bırakabilmek için doğayı görün, sağlıklı kalın.